Evet çocuklar, şimdi de yine 7. ünitemizle alakalı kelime testi ve gramer ile alakalı genel bir tekrar yapacağız testler üzerinden. İlk sorumuza bakalım. I was at the beach yesterday. Dün sahildeydim, kumsaldaydım. We some shells and played volleyball. Biraz deniz kabuğu topladım ve voleybol oynadık dememiz gerekiyor. Dolayısıyla burada toplamak anlamına gelen collected doğru şıkkımız. İkinci soruya bakalım. Thomas at a big hotel in Side last year. He really liked the delicious food there. Orada lezzetli yiyecekleri gerçekten sevdi. Nereye gitti? Geçen yıl Side'de büyük bir otele gitti. Büyük bir otelde kaldı dememiz gerekiyor. Thomas stayed at a big hotel in Side last year. Doğru cevabımız yine Adana. Üçe bakalım. Was your winter holiday in Erzurum? It was very cold, but it was a great holiday for me. Çok soğuktu ama benim için iyi, güzel bir tatildi diyor. Demek ki biz sorumuzda Erzurum'da kış tatili nasıldı diye bir soru sormamız gerek. Nasıl sorusunu yöneltmemiz gerekiyor. Nasıl soru kelimemizde İngilizce'de how olarak söylüyoruz. How was your winter holiday in Erzurum? Dördüncü sorumuza bakalım. Polat and İlkay a play of Shakespeare at the theater last night. Polat ve İlkay geçen gece tiyatroda Shakespeare'in bir oyununu izlediler, seyrettiler demeniz gerekiyor. Yani Denizli, watch, izlediler anlamına gelen şıkkımız doğru seçeneğimiz. Beşe bakalım. To dive is fun. I think you should try it too. Bence sen de denemelisin. Dalmak eğlencelidir diyor. O zaman cümlemizi tabii ki nasıl diyeceğiz? Visiting, staying, sailing and learning var. Dalmayı öğrenmek diye çevireceğiz. Learning to dive is fun. Yani dalışı öğrenmek, dalmayı öğrenmek eğlencelidir. Bence sen de denemelisin. Doğru şıkkımız Adana olacak. Bakalım 6'ya hemen. What do you do in the forest? Ormanda ne yaptın? Fruit dediğine göre toplamak eylemi olacak, fiili olacak. Sail değil, play değil. Picked kelimesi toplamak anlamına geliyor. Yani I picked fruit, meyve topladım diyoruz.
An open air museum is in Greece last Wednesday. Geçen çarşamba Yunanistan'da açık hava müzesini Merve ne yaptı? Ziyaret etti. Yani Merve visited an open air museum in Greece last Wednesday. Geçen hafta sonu Merve açık hava müzesini ziyaret etti diyoruz. Bakalım hemen yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere seçeneklerden hangisi getirilemez? I tried blah blah last year. Geçen yıl denedim. Getirilemez derse çocuklar su sporları, su kayağı denedim. Olur mu? Tabii ki olur. Diving, dalmayı denedim. Olur mu? Olur. Yüzmeyi denedim. Olur mu? Olur. Ama balon tur dediği balon turunu denemek diye bir şey olmaz çocuklar. Dolayısıyla Ceyhan burada getirilemeyen şık olacak. Baktığımızda 9. sorumuza aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Hiking, sailing, skiing ve fascinating. Hiking biliyorsunuz doğa yürüyüşü demek. Sailing botla açılmak. Skiing kayak yapmak. Fascinating de büyüleyici, muhteşem anlamına geliyor. Bunların hepsi bir sporken, aktiviteyken fascinating burada bir sıfat oluyor. Dolayısıyla bu sıfat diğerlerinden farklı olan kelimemiz oluyor cümlede. Seçeneklerdeki eşleştirmeler hangisi yanlıştır? Baktığımızda chat on the net, yani internette chat yapmak, sohbet etmek doğru. Play a trip, bir seyahat oynamak yanlış. B'ye bakalım. Go sightseeing, bir yerleri gezip görmek doğru. Climb trees, ağaca tırmanmak doğru. Fakat yanlış seçeneğimiz Ceyhan olacak. Şimdi birazcık da gramer sorularına bakalım. Henry, how blah blah your holiday diyor. Donna, it was fascinating, I enjoyed it. Çok eğlendim dediğine göre past tense'li bir soru sorması gerekiyor. Zaten şıklarımızda da past tense var. Biliyorsunuz be yani am is are'ın past'ı olan was were kullanılmış burada. How was your holiday, yani tatilin nasıldı? Bunun geniş zaman hali, şimdiki zaman hali tatil nasıldır diye sorarsak how is your holiday dememiz gerek. Ama tatil geçmişte kalan bir eylemi sorduğu için tatil nasıldı? How was your holiday? Tatil nasıldı diye soruyoruz. It was fascinating. It was fantastic. Yani muhteşemdi diyor. Çok fazla eğlendim. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. İkinci sorumuza bakalım.
Geçen kış dediğine göre yine past tense bir soru olması gerekiyor. Geçen kış İtalya'da mıydın? You ile birlikte kullandığımız fiilimiz be fiili, yani past'ı were. Were you in Italy last winter? Geçen kış İtalya'da mıydın? No, I wasn't. Cevabımız Bursa. I was in France. Biliyorsunuz were, be fiilinin past'ı olan were, you, they ve we ile kullanılıyor. I, he, she, it de was da kullanılıyor. Bunu da bir hatırlatmış olalım. Dolayısıyla şıkkımız Bursa olacak. The weather was pleasant, so we in a tent in the camping area. Hava diyor güzel, hoş. Bu yüzden kamp alanında çadırla kaldık. Hava güzeldi ve bu yüzden kamp alanında kaldık. Şimdi cümlemiz past tense bir cümle olduğu için bu yüzden de bağlaçtan sonra gelen cümlemizin de past devam etmesi gerek. Dolayısıyla A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı tabii ki olmaz. Çünkü hava hoştu, güzeldi. Bu yüzden de çadırda kaldık demeniz gerekiyor. Cevabımız Ceyhan. Kelimemiz past tense'te çekimlenmiş regular bir fiil olduğu için. Diğer bir sorumuza bakalım. Last holiday dediğine göre yine geçen yaz tatili. Geçen yaz tatilinde yüzme öğrendin mi? Did you learn to swim on your last holiday? Yes, but still I can't swim well. Evet, öğrendim ama hala iyi yüzemiyorum diyor. Dolayısıyla Adana doğru seçeneğimiz olacak. Gelelim hemen 5. sorumuza. We a snowball fight outside now. Şu an dışarıda bir kar topu savaşı yapıyoruz. Şu an dediğine göre çocuklar, we are having a snowball fight outside. Şu an, yani şimdi, şu anki durumu bildiren zamanımız neydi? Şimdiki zaman present continuous tense, am is are artı verb ing alıyordu. Yani Denizli şıkkımız doğru cevap. But I want to make a snowman, ama kardan adam yapmak istiyorum diyor. Dolayısıyla Denizli doğru şıkkımız.
Diğer bir sorumuza bakalım. I usually on Sundays. Burada da yine geniş zamanlı bir ifade görüyoruz. Nereden? Hemen zaman zarfımıza bakalım. On Sundays, pazartesi günleri alışveriş merkezine genellikle giderim. Dolayısıyla alışveriş merkezinde alışveriş yaparım anlamına gelen kelimemiz simple past tense'de olmaması gerekiyor. Geçmiş zamanlı bir ifade kullanmamamız gerekiyor. Çünkü burada bize time expression on Sundays ve usually bize o cümleyle ilgili aslında zamanı ile ilgili ipucu veriyor. Dolayısıyla geniş zamanlı bir cümle olması gerekiyor. Başlangıcımız I usually shop at the mall on Sundays. But last Sunday I ama geçen pazar diyor evde film izledim. Bir sonraki cümlenin de geçen pazar olmasından dolayı simple past tense, yani past tense olması gerekiyor. Dolayısıyla fiilimizi çekimleyerek past tense cümle oluşturarak cevabımızı Adana buluyoruz. Bakalım diğer bir cümlemize. Tom play with his friends in the garden yesterday. Dün dediği için dün Tom arkadaşlarıyla bahçede oyun oynadı. Oyun oynamadı. Olumsuz yapıyoruz. Çünkü olumsuz ifadeler var ilk durumda. Dolayısıyla didn't play with his friends in the garden yesterday because he was ill. Çünkü hastaydı. Hasta olduğu için Tom arkadaşlarıyla dün bahçede oyun oynamadı diyoruz. Cevabımız Bursa. Ray, your parents take a balloon tour in Cappadocia where every year. Her yıl ailen Kapadokya'da balon turuna çıkar mı? Burada da hangi tense aramalıyız? Every year olduğu için her yıl geniş zamanlı bir ifadeyle sorumuzu sormamız gerekiyor. Her yıl ailen Kapadokya'da balon turuna çıkar mı? Dolayısıyla geçmiş zamanlı şıklarımızı eliyoruz. Yani B, D ve C geri kalıyor. A şıkkı: Do your parents take a balloon tour in Cappadocia every year? Yes, they do. Evet, çıkarlar anlamında yine geniş zamanlı sorulan bir soruya geniş zamanlı cevap vermek zorundayız. Dokuzuncu sorumuz James the house in the morning. Sabahları James evi temizler. Sabahları yaptığı rutini söylüyor. Dolayısıyla James cleans yine geniş zamanlı bir cümle. Cleans oluyor. Niye çocuklar? Çünkü S takısı almasının sebebi biliyorsunuz geniş zamanda he, she, it de eğer öznemiz he, she, it ise cümle kurarken fiillerimiz bizim ES, S ve IES takısı alıyordu.
Belli kurallar dahilinde. Burada da eğer öznemiz he olduğu için, he, she, it'ten birinden oluştuğu için öznemiz he olduğu için cleans oldu. Cleans the house in the morning. Sabahları evi temizler ve daha sonra he cooked lunch. Ve daha sonra da ne yaptı? Pardon, cümlemiz şöyle gelişmiş. Evi temizledi. Sabah sabah evi temizledi ve daha sonra da öğle yemeği pişirdi dememiz gerekiyor. Dolayısıyla cleaned yani evi temizledi ve öğle yemeği pişirdi. Sonraki cümleyi okumadığım için ben geniş zamanlı düşündüm. Dolayısıyla öğle yemeği pişirdi diyorsa past tense'de geçmişle yani bir sabah yaptığı eylemden bahsediyor, geçmişten bahsediyor. Dolayısıyla past tense'de cümleyi kuracağız. James cleaned the house in the morning and later he cooked lunch. Daha sonra öğle yemeği pişirdi. Şu anda, şu an olduğu için şimdiki zamanlı bir ifade kullanmamız gerekiyor. Dinleniyor demeniz gerek. He is resting in his room. Odasında dinleniyor. Ceyhan doğru şıkkımız. When did you last your grandparents? Büyük anne ve büyük babasını ne zaman en son ziyaret etti? Biliyorsunuz past tense'le ve soru kelimeleriyle soru oluştururken her zaman sorudan sonra özne ve sonra fiil kullanılıyor ve bu fiil de yalın halde kullanılıyor demiştik. Yani when did you last visit your grandparents? Adana doğru seçeneğimiz. A month ago, bir ay önce diyoruz.